Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eseri Aşk-ı Memnu'nun televizyona aktarılan yayını hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki 2008 ile 2010 yılları arasında Kanal D'de Aşk-ı Memnu dizisi yayınlandı ve bu dizi çok ilgi gördü. İlgi görmekle de kalmadı. Günümüzde hala çok ilgi görüyor. Dizinin başrollerinde Beren Saat, Selçuk Yöntem, Kıvanç Tatlıtuğ yer alıyordu. Ve dizi gerçekten o dönemde çok beğenildi. Peki dizi neden bu kadar çok beğenildi? Herkes dizinin sonunu zaten biliyor. Özellikle kitap okuyucuları dizinin sonunu biliyor. Peki neden bu diziyi merakla insanlar izliyor? Şimdi bir diziyi ya da bir sinema filmini izlenebilir kılan şey yalnızca hikayesi değildir. Sizin bunu nasıl aktardığınızdır. Şimdi eser zaten çok güzel bir eser. Tabii eserden farklı olarak siz bir eseri sinema dünyasına veya televizyon dünyasına aktarıyorsanız bunun senaryosu, kurgusu, görselliği, oyuncuları da çok iyi olmak zorunda. Yani şöyle, beklenen bir şeyi izleyiciye mükemmel bir şekilde verdiğinizde bu eser, dizi, sinema, tiyatro neyse gerçekten çok iyi izlenir. İnsanlar oyuncular için bile diziyi izler. Şimdi şöyle, kitaptan farklı, tabii ki kitaptan farklı olacaktır dizi ve sinemalar. Dizide yasak aşkı çok güzel ele almışlar. Şimdi yasak aşkın olumsuz yanıyla olumlu yanını çok güzel göstermişler. Evet, yasak aşk yıkıcı, bir aileyi yıktı, dağıttı, insanlara ciddi travmalar yaşattı. Bunun dışında yasak aşkı kendi içinde bir bağlam oluşturulması söz konusu. Bu bağlamda da Bihter'le Behlül'ün masum aşkını aynı zamanda bize aktarıyor. Ama Adnan ve Nihal cephesinden baktığımızda korkunç bir travmaya sebebiyet olacak bir aldatma hikayesinde anlatıyor bize aslında. Onun dışında dizinin senaryosu çok güzel yazılmış. Tamam, elinizde bir edebi eser var ama sizin o edebi eseri senaryolaştırmanız da çok önemli. Bence dizinin senaristi gerçekten çok başarılı. Oyunculara gerçekten çok güzel konuşturuyor. Yani gündelik hayatta bile o işte bir yemek masası kuruluyor, kahvaltı, akşam yemeği. Orada dönen diyalogları izlediğinizde ne kadar güzel sözcükler, ne kadar güzel ifadeler seçtiklerini görüyorsunuz. Zaten diziden asalet fışkırıyor. Gerçekten oyuncular çok asil, kıyafetler şahane. Zaten dizi günümüzde hala izlenebilir kılan bir şey şu: kıyafetler, oyuncuları, oyunculuk zaten muhteşem. Onun dışında oyuncuların sözleri, oyuncular için yazılmış sözler çok güzel. Bu diziyi bir üst basamağa taşıyor. İşte kitap kendisi bir klasik, onun dışında dizi de kendisi bir klasik olma özelliğini başardı. Zaten son zamanlarda Kanal D'de tekrar yayınlanmaya başladı. YouTube kanallarında tekrar yayınlanıyor. Ben şunu bakıyorum özellikle, işte yayınlanıyor, yayınlanan işte dizi partnerine. Aşağıda insanlar bu diziyi izliyor ve yorumlar yapıyor. 2-3 gün önce, 2-3 saat önce, yani sürekli izleniyor. Demek ki dizi kendi içinde, kendi senaryosu olsun, diğer görsel efekt, yönetmenlik olsun, reji olsun, kendi içinde bir klasik dizi olmayı başarmış. Bu büyük bir başarıdır bence.
Ben kıyafetlere değinmek istiyorum onun dışında. Ya kıyafetler şahane. 2008 yılındaki kıyafet hala günümüzde moda, eskimedi. Makyajlar muhteşem. Yani kim o kıyafetleri seçiyorsa, makyajı seçiyorsa gerçekten ileri görüşlü biri diye düşünüyorum. Gerçekten görsel sanatlar yönetmeni, işte kıyafetleri seçen stilist gerçekten çok başarılı ve ileri görüşlü. Yani dizi kitap evet Aşk-ı Memnu kitabı bir klasik ama Aşk-ı Memnu dizisi ayrıca da bir klasik olarak bence dizi raflarında bir CD, bir kaset ya da YouTube'da bir yerini aldı diye düşünüyorum. Ben seviyorum. Hala da beğenerek izliyorum. Özellikle kıyafetleri gerçekten çok güzel, çok modern. Ya 10 yıl sonra hitap etmesi beni gerçekten çok sevindirdi ve çok başarılı buldum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beğenirseniz beğen tuşuna, beğenmezseniz beğenme tuşuna tıklarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.